Evet, hastamıza bir takım testler uyguladık ve bunların değerlendirilmesini yaptık. Şimdi bunlar üzerinde biraz konuşalım. Öncelikle yaşlıların mental durum değerlendirilmesinde mini mental test uygulamasını yaptık hastamıza. Biz bu testte oryantasyon, dikkat, hafıza, bellek, hesaplama yeteneği, dil ve basit emirleri yerine getirebilme yeteneğini ölçtük. Normalde maksimum 30 puan üzerinden değerlendiriliyor. 24 ve alt puan alanlarda kognitif bir bozukluğu gösteriyor. Bizim hastamız mini mental durum değerlendirilmesinde 30 tam puan aldı. Yine ikinci olarak beslenmenin değerlendirilmesi için malnütrisyon ve nütrisyonel değerlendirme testini yaptık hastamıza. Biliyorsunuz ki arkadaşlar malnütrisyon yara iyileşmesinde gecikme, enfeksiyonlara yatkınlık, yine vitamin B12 durumu, D vitamini, folik asit yetersizliği, D kalsiyum değerlerini kontrol etmek gerekiyor yaşlı hastalarda. Hastamız yapılan nütrisyonel değerlendirme testinde de 14 puan almıştır ve beslenmenin iyi olduğunu göstermektedir. Katz'ın günlük yaşam aktivitelerini değerlendirdik. Burada da hastamızın banyo yapabilme, öz bakımını yapabilme, beslenme, boşaltım, idrar dışkı kontrolü, hareket durumu, bunu değerlendirdik. Buradan da hastamız normalde bu Katz'ın günlük yaşam aktivitelerini değerlendirme skalası 6 tam puan üzerinden 5 puan aldı hastamız. Zaman zaman idrar inkontinansının olduğunu ifade etti. Bir de enstrümantal günlük yaşam aktivitelerini değerlendirme testini yaptık. Burada da yine telefon kullanma, alışveriş yapma, hesap yapma, para ve bütçe ayarlama, yemek hazırlama, ev işlerini kendisinin yapması, ulaşım araçlarını kullanma, yine yaşlılarda polifarmasi dediğimiz çoklu ilaç kullanma olduğu için ilaçların düzenli olarak kullanabilme yeteneğini ölçtük. Buradan da 17 tam puan aldı hastamız. Bir diğer değerlendirmede de mobilite değerlendirilmesi, hareket durumunu değerlendirdik. Buradan da 7 tam puan aldı. Bir de Yesavage depresyon ölçeğini değerlendirdik. Burada da hastamız 13 tam puan aldı ve depresyonda olmadığını söyleyebiliriz hastamızın yapılan bu ölçümler sonucunda.